Evet. Buyurun.
Saygıdeğer basın mensupları ve sevgili Vakfıkebir halkı. Kemaliye Mahallesi'nde bin dokuz yüz seksen dört doğumlu olan Oğuzhan Yılmaz, ilköğretim ve lise hayatını Vakfıkebir'de tamamladıktan sonra üniversite hayatını Rize'de İşletme Fakültesi'nde tamamlamıştır. iki bin on dokuz yılı itibariyle Vakfıkebir'de çalışma hayatıma başlayıp çeşitli sektörlerde çalıştıktan sonra iki bin on dokuz yılı itibariyle de, e, esnaflığa adım atarak hayatımı Vakfıkebir'de ikame etmekteyim. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Allah izin verirse ikinci çocuğum da yolda. Saygıdeğer Vakfıkebir halkının bu seçimlerde sesi olmak için, sesi olmak adına belediye meclis üyeliği adaylığına başvurumu yaptım. Siz değerli Vakfıkebir'den gelen talepler doğrultusunda Vakfıkebir'in eksiklerini tamamlamak adına oluşturacağımız projeleri meclise taşıyıp sizlerin sesi olacağım. Halkın sesi ve halkın sözcüsü olmak adına değerli Vakfıkebir halkının otuz bir Mart yerel seçimlerinde bağımsız meclis üyesi olmak adına siz değerli Vakfıkebir halkından destek bekliyorum. Saygı ve sevgilerimi, teşekkürlerimi sunar. otuz bir Mart yerel seçimlerinde bütün belediye başkan adayları ve bütün meclis üyesi adaylarına başarılarımı dilerim. Benim söyleyeceklerim tanıtım adıma bu kadar. Siz değerli basın mensuplarından, e, sorusu varsa soru cevap yapabiliriz.
Ben bir soru sorayım.
Tabii.
Bağımsız olarak yola çıktınız.
Doğrudur.
Ee, seçildiğiniz takdirde başka bir e, partiye geçmeniz mümkün olacak mı yoksa yolunuza böyle mi devam edeceksiniz?
Kesinlikle böyle bir şey yok. E, Vakfıkebir halkı beni eğer layık görüp bağımsız meclis üyesi adayı seçerse aynı başladığım gibi görevimin sonuna kadar bağımsız olarak tamamlayacağım.
Teşekkür ederim.
Peki bu adaylığınızda herhangi bir partiye e, müracaat edip de kızgınlık e, olarak mı aldınız bu kararı? Sadece ben bağımsız olarak yoluma devam etmek istiyorum diyerek mi?
Yok, hiçbir e, resmi partiye başvurumuz yok. E, bir başvuru da yapmadım, bir talebim de olmadı. Tamamen bağımsız, ilçem adına, elimden geleni yapabilmek adına.
Neden bağımsız peki?
Neden bağımsız olma sebebim şu, e, biz Vakfıkebir'de hepimiz beraber yaşıyoruz. Onun için Vakfıkebir'de ulaşılabilir kıvamda kalmak ister. Şehrin ortasındayız, Vakfıkebir'deyiz. Herkes bize ulaşabilir rahat bir şekilde. Bütün isteklerini meclise sunup halkın sesi olmak için biz buradayız. Halkın sözcüsü olmak adına biz bu işini, e, elimizi taşın altına koyduk.
Vakfıkebir'de bağımsız belediye başkan adayları var. Fakat e, meclis üyeliği adayı ilk kez Vakfıkebir'de sizinle e, birkaç tane de arkadaş var zannedersem.
Doğrudur.
E, bağımsız aday olmak Vakfıkebir'de bir güldür mü? Siyasi güldür mü?
Yani Vakfıkebir'in tarihinde bu var. Geçmişten gelen bir bağımsızlık e, belediye başkanlarından başlamak üzere var. Ama e, meclis üyesi adına e, yanlış bilmiyorsam Türkiye'de ikinci kez olacak. Daha öncesinde Sürmene ilçesinde e, bir abimiz böyle bir başvuruya oldu. Kazandı kendisi de. İyi de hizmetleri oldu. Şu anda da e, çok değerli bir e, konumda çalışmakta, yine halkına hizmet etmektedir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki Oğuzhan Bey, buna e, baş gösteren bir gençlik harekatı diyebilir miyiz? Yani çünkü etrafınızdaki genel olarak bakıldığı zaman yani Yalıköy'den e, ta ki Vakfıkebir'in çıkışına, Çamlık'a kadar genç bir kitle var. Ve herkes diyor ki evet diyor, Oğuzhan Yılmaz'a da bir, bir oy vereceğiz veya iki oyun var, bir tanesini Oğuzhan'a vereceğiz diyor insanlar. Ki bugün bu salondaki tablo da bunu gösteriyor. Arkanıza genç bir kitleyle beraber geldiniz. Ya buna bir gençlik hareketi diyebilir miyiz?
Doğrudur. Ee, ilk başlarken yanımda olan tüm herkes genç arkadaşlarımızla beraber başladık. Desteklerini her zaman yanımda hissettim. Ee, bu yürüyüşte de hep beraber yanımda, yanımda olacaklarına inanıyorum. Bir gençlik hareketi diyebiliriz buna.
Peki ne tarz bir çalışmalar yapacaksınız? Yani seçimle alakalı herhangi bir çalışma stratejisi var mı? İşte Yalıköy'den gireceğim, Çamlık'tan çıkacağım. Yani normal bir belediye başkanları gibi mi çalışacaksınız? Yoksa sadece ben bağımsız aday oldum artık oy veren verir tarzında mı? Çünkü ciddi bir şey var arka planda, onu biliyorum ben.
E, şimdi biz bu e, işe girerken tamamen resmi olarak girdik. Her şeyi de A'dan Z'ye gere- ne gerekiyorsa öyle yapacağız. Bir belediye başkanı nasıl çalışıyorsa aynı şekilde biz de aynı hizmetleri sunacağız. E, ofisimiz olacak. Allah izin verirse açacağız. E, broşürlerimiz olacak. Tanıtım pro- e, projelerimizden e, tanıtım projelerimiz de olacak. Nasıl bir belediye başkanı sahalarda dolaşıyorsa aynı şekilde mahalle mahalle, sokak sokak biz de kendileri gibi sahada olacağız. Adım atılmadık yer bırakmayacağız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Var mı?
Halkın sesi olacağım diyorsun.
Halkın sonuna kadar sözcüsü ve sesi olacağız. Vakfıkebir'deki en büyük zaten hedefimiz o. Vakfıkebir halkının mecliste istediğini meclise sunmak için bir kişi gerekiyordu. O da biz elimizi taşın altına koyduk. Vakfıkebir'in sesi olacağız.
Teşekkür.
Bağımsızlığınızı açıkladı, bağımsız belediye meclis üyeliğinizi açıkladıktan sonra bağımsız belediye başkan adaylarından size bir teklif geldi mi? Beraber çalışma teklifi.
E, ben tamamen bağımsızım. E şimdi ister istemez e, bazı e, etkileşimler oluyordu. E, herkese söyledim. Yine de söylüyorum, burada da herkese söylüyorum. Ben bağımsız yola çıktım. İnşallah e, Vakfıkebir için en hayırlı olan kişi başkanımız olur. Onlarla beraber e, biz de birlik içinde, beraberlik içinde çalışacağız Allah izin verirse.
Şimdi bağımsızım diyorsunuz fakat bağımlısınız. Sağınızda solunuzda arkadaşlarınız var ve seçmen var. Neler söylemek istiyorsunuz seçmene ve arkadaşlarınıza?
Şimdi sağımda ve e, solumda olan arkadaşlarım bağımlılığı diye bir şey yok. Şöyle bir şey var. Herkesin gönül vermiş olduğu bir parti olabilir. Bizimki partizanlık değil, kesinlikle değil. Biz tamamen bağımsız olarak yola çıktık. Burada herkesin gönlünde belediye başkanı da yatıyor olabilir. Ama bizimki bağımsız belediye meclis üyeliği adaylığı.
Teşekkür ederim.
Kısmet olursa da e, dediğim gibi Vakfıkebir halkının e, ile beraber inşallah mecliste yerimizi alacağız.
Yani herhangi bir parti belediye başkanlığıyla alakalı bir arkadaş çevrenizden bir çalışmanız yok. Herkesi belediye başkanlığı oy verme noktasında hür bırakıp e, bağımsız belediye meclis üyesi olarak arkadaşlarınız yanınızda.
Kesinlikle öyle. Ee, bizim herhangi bir, dediğim gibi ilk başta söyledim, herhangi bir başkana e, oy talebimiz yok. Biz tamamen gençlik harekatı olarak düşünün bu hareketi. Belediye başkanı kendince yarışlar girdiler. Kendi aralarında onlara başarılar diyorum tekrar. Biz tamamen belediye meclis üyeliği için, adaylığımız için oradayız.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Var mı başka soru?
Son ekleyeceğiniz bir şey varsa yayını kapatalım.
Ekleyeceğim bir şey, tekrardan seçime giren herkese başarılar diler. Vakfıkebir halkının da oylarına talibim.